Aa, Selin, ne oldu sana? Kim üzdü seni?
Kendimi üzdüm.
Aa, bak ben arada kaldım şimdi ama. Hayır, seni üzerine direkt kötülemem lazım ama... seni sana nasıl yereyim anlamadım.
Yorulma Azmiye. Anladım ben. Sağ ol.
Peki bu çiçek kime?
Demir Bey'e.
Bak bunu anlarım işte. Ay, ama siz çok tatlısınız ya.
Kuzum ne oldu?
İyi misin sen?
İyiyim ya. Annemler bugün gitmeye karar vermişler de işte ona üzüldüm biraz.
Ha, kıyamam, Allah kavuştursun.
Daha yeni geldiler. Ben birkaç gün daha kalırlar diye düşünmüştüm.
Rahat edemediler ki. Her gün başka bir sorun. Doktor randevusu falan dediler ama bana kızdıkları için erken gidiyorlar biliyorum.
Olur mu canım öyle şey? Reyhan teyzenin işi olmasaydı baban hayatta götüremezdi onu.
Ya üzülme sen, yine gelirler. Ya da sen gidersin. Ya da işler hafiflesin, belki üçümüz gideriz.
Gerçekten mi? Ya gider miyiz? <laughs> Üçümüz.
Vallahi maceraya gel.
Umarım eve gelmem ailenle aranı düzeltmene yardımcı olmuştur.
Olmadı. Ama en azından denedim. Bir daha özür dileyeceğin zaman özünü emrivaki haline getirmem. Olur mu?
Peki Selin.
Ne oluyor ya?
Burak size özür dilemeye mi geldi?
Ya ne zaman oluyor bunlar Selin? Niye anlatmıyorsun artık hiçbir şeyi?
Ya kızlar sonra konuşalım olur mu?
Tamam olur. Konuşalım öğlen ama.
Bu çiçek mi?
Bir hediye.
Gel.
Demir Bey müsait misiniz?
Müsaitim. Buyurun Selin Hanım.
Vedat Bey'in selamı var. Size teşekkür etmek için çiçek almak istedim. Vedat'ın serası geldi aklıma.
Neden o çiçek?
Vedat Bey seçti. Siz anlarmışsınız.
Anladım.
Beni aileme karşı zor durumdan kurtardığın için teşekkürler. Leyla ve Firuze teyzenin yalanlarını bozmadığın için. Babamın sert sözlerine katlandığın için. Otelde kaldığın için. Beni dün eve yetiştirdiğin için. Çok zor bir durumda bana destek oldun. Çok sağ ol. Annemler bugün gidiyor.
Hafta sonu gidecekler sanıyordum.
Ama böylesi daha iyi. Herhalde. Daha fazla yalan söyleyip suçluluk duymayacağım. Ama yine de
Benim yüzümden oldu değil mi? Gece beni uyarmaya geldin diye. Çok üzgünüm.
ben de.
Biraz daha kalmaya ikna edemez misin?
Gideceklerini duyunca sevinirsin sanmıştım.
Yalnızca 2 gün kaldılar. İkisinde de gördükleri tek şey sorunlar oldu. Bir tek gün bile sıkıntısız geçirebilselerdi, içleri rahat ederdi.
Peki ya babam? Onun da içi rahat edecek mi? Konuştun mu?
Benim babam hakkında konuşmayacağız Selin.
Ama bizimkiler hakkında konuşuyoruz.
Sen seninkileri idare edemiyorsun çünkü.
Senin de nasıl idare ettiğini gördük. Dün Vedat'a bağırıyordun babanı arasın diye.
Bu yüzden gittin değil mi Vedat'a? Çiçeği bahane ederek babam hakkında ağzından laf almak için.
Ay ne alakası var canım? Benim kafam öyle çalışmıyor bir kere. Ayrıca ondan laf alsam gelip sana niye sorayım?
Nereden bilebilirim Selin? Kafanın nasıl çalıştığını hala çözemedim.
Hı.
Buyurun Azmiye Hanım.
Ay pardon, çok rahatsız ettim ama Dirim Hanım sizinle evinde görüşmek için ısrar ediyor. Eşi evde yokmuş da bugün.
Ay yok artık. Bayağı açıktan.
Tam olarak ne dedi?
Eşi dönmeden değişiklikleri netleştirmek istiyor. Sürpriz yapacakmış.
Öyle söylesenize o zaman Azmiye Hanım. Niye yarım yamalak anlatıyorsunuz?
Aa, pardon.
Bugün öğlen yemek planım var.
Hah, bekleyebilir.
Tamam, dönünce o zaman. Dirim Hanım'ı arayıp uğrayacağımı söyleyin.
Aha, tamam.
Siz de geliyorsunuz Selin Hanım.
Ama sadece sizi çağırmış. <laughs> Ben hiç rahatsız etmeyeyim. Tamam, anladım.
Haber verdim Demir Bey.
Teşekkürler.
Nereye gidiyor bunlar?
Hı?
Nereye gidiyorlar?
Birim Hanım'a.